Tüm dünyayı kıskandıran bir coğrafya üzerinde bulunan Türkiye'nin her bir köşesi ayrı bir cennet gibidir. Milyonlarca şehidin kanıyla sulanmış bu topraklar, binlerce yıllık medeniyetlere, kültürlere ev sahipliği yapmış ve onları günümüze taşımıştır. Her köşesinden ayrı bir tarih fışkıran ülkemizin hem sosyal hem de kültürel yönden dikkat çeken yörelerinden biri de Malatya'nın en büyük ilçelerinden Darende'dir. Bir kayısı diyarı olan Malatya'nın bu şirin ilçesi de kayısısıyla tanınmıştır hep. Malatya'nın toplam kayısı üretiminin dörtte birini karşılayan Darende sadece Türkiye'ye değil tüm dünyaya kayısı satıyor. Öyle ki ilçede bir buçuk milyon civarında kayısı ağacı var. Başka yerde yetişen kayısıların tatlarının burada yetişenler kadar lezzetli olmadıkları söylenir hep. Darende her ne kadar önemli bir ekonomik değere sahip kayısısıyla tanınsa da tam bir kültür hazinesini barındırır içinde. Geçmişi gelecekle bütünleştiren ve burcu burcu Anadolu kokan bu ilçe birçok medeniyeti sinesinde misafir etmiştir. Şanlı Türk bayrağının en yüksek tepelerinde dalgalandığı Darende'nin her köşesinde bu topraklar için şehit olmuş insanlar ve bilge kişilerin türbeleri, mezarları bulunuyor. Tarihi İpek Yolu'nun üzerinde bir ilim ve kültür şehri olan Darende, Doğu Anadolu bölgesinin cazibe merkezi Malatya'nın giriş kapısı konumundadır. Doğası, gürül gürül akan ırmakları, heybetli şelalesi, birbirinden lezzetli meyvelerin yetiştiği bahçeleri Darende'yi eşsiz kılan özelliklerden sadece bazıları. Darende, tarihi özelliklerinden dolayı turizm yönünden de son derece zengin bir yapıya sahip. İlçenin yirmi kilometre güneybatısında Yeniköy mevkiindeki Aslanlı Taşlar mutlaka görülmesi gereken yerlerden biri. Darende, Somuncu Baba, Es Seyyid Osman Hulusi Efendi gibi manevi değeri olan kişilerin de yurdudur aynı zamanda. Darende'de ziyaret edilen yerlerin başında Somuncu Baba Camii ve Külliyesi geliyor. Tıpkı Urfa'daki Balıklı Göl'de olduğu gibi Somuncu Baba Kuyularda ne zaman ve nasıl buraya geldikleri bilinmeyen balıklar dikkat çekiyor. Külliye ve çevresindeki piknik alanları ziyaretçilerin değişik ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri mekanlarla donatıldı. Darende'nin yine dünyaca tanınan yerlerinden birisi de Şifalı Kudret Havuzu'dur. Kanyonun içerisinden çıkan ve yaz-kış suyu yirmi iki santigrat derece olan Kudret Havuzu'nun dünyada bir eşi ve benzeri olmadığı belirtiliyor. Dev kayaların arkasındaki havuz özellikle yaz aylarında serinlemek isteyenlerin birinci adresi. Kayaların gölgesi üzerine düşen bu dünya harikası kaynak, Hulusi Efendi Vakfı tarafından yüzme sporları merkezi haline getirilmiş. Darende'de kimi zaman sakin, kimi zaman gür akan sular üzerinde birçok tarihi su yolları boyunca alabalık tesisleri ise damaklarda ayrı bir lezzet bırakıyor. Darende büyük bir gelişim içinde son yıllarda. İlçede idari yapılanmanın merkezini teşkil eden Darende Kaymakamlığı, Darende Belediyesi ve Osman Hulusi Efendi Vakfı başta olmak üzere birçok kurum ve kuruluşun gayretleriyle bir taraftan tarihi mirasa sahip çıkılırken diğer taraftan yeni yatırımlarla ilçenin ekonomik kalkınmasına katkı sunuluyor. Bu amaçla geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin değişik bölgelerine dağılmış ve buralarda yatırım yapmış iş adamları bir iftar yemeği için Darende'de buluştular. Darendeli iş adamlarının Darende ile ilgili sosyal, kültürel ve ekonomik yatırımlarının hızlanarak devam edeceği belirtiliyor. İlçedeki sosyal, kültürel ve ekonomik gelişmelerin öncülerinden biri olan Osman Hulusi Efendi Vakfı, eğitim, sağlık, kültür ve sosyal yardım amaçlı hizmetler veriyor. Vakıf tarafından bugüne kadar hastane ve okul gibi birçok yatırıma ön ayak olundu. Vakıf ayrıca Darende ile ilgili değişik tanıtım çalışmaları yürütüyor. Somuncu Baba dergisi adını taşıyan süreli bir yayını da bulunan vakıf, ayrıca büyük şehirlerde düzenlediği gece ve toplantılarla Darendelileri buluşturuyor.
Ben vakfımız bin dokuz yüz seksen altı yılında Malatya'mızın en büyük ilçesi olan Darende'de kuruldu. Vakfımızın kurucusu Osman Hulusi Efendi. Kendisi e, Yıldırım Beyazıt döneminde yaşamış olan e, Somuncu Baba'nın torunlarından. E, vakfımızın genel merkezi Darende'nin, e, Malatya'nın Darende ilçesinde. E, vakfımız eğitim, sağlık, sosyal ve kültürel alanda başta Darende'miz olmak üzere Türkiye'nin dört bir tarafındaki e, il ve ilçelerimize birçok vakıf hizmeti vermektedir. Vakfımızın e, özellikle eğitim alanına çok ciddi manada katkıları var. Vakıf kurucumuz Osman Hulusi Efendi aynı zamanda bir divan şairi. yetmiş altı yıllık ömrüne hakikaten e, çok büyük hizmetleri sığdırmış. Darende'deki her bir eğitim yuvasında ve yurdunda e, Vakıf Genel Başkanımızın imzası var. Vakıf kurucumuzun imzası var. E, bu arada e, işte Darende Lisesi, Darende Çok Programlı Lise, Darende Kız Meslek Lisesi, Darende İmam Hatip Lisesi gibi birçok okul Katkısı olmuş, bizzat kendisi yaptırmış. Ve onun dışında yine vakfımız e, Darende'de şu anda faaliyet gösteren e, özel okullar, yurtlar gibi eğitim e, kurumlarında mülkiyetine sahip. Ve Darende'miz şu anda hem resmi hem özel okullar açısından hakikaten çok güzel bir noktada, e, çok büyük bir fırsat yakalamış durumda. Vakfımızın Darende'nin tanıtımına ve kültürüne çok ciddi manada katkıları olmakta. Darende'miz e, aynı zamanda iş adamlarıyla da ünlü bir e, beldemiz, ilçemiz. Hakikaten e, memleketimizin kalkınmasına hem ekonomik açıdan hem siyasi açıdan e, kalkınmasına çok ciddi manada emeğe geçen insanlarımız Darende'den yetişmiş. Şu anda başta İstanbul'umuz olmak üzere Ankara, özellikle de Çukurova bölgesi ve Adana, Mersin taraflarında ve Ege bölgesinde hakikaten e, Darendeli birçok iş adamımız, tabiri caizse çekirdekten yetişme, e, tezgahlardan yetişme, e, çok büyük fabrikalar, e, iş imkanları e, Türkiye'mize sunmuşlar. Vatanını, milletini seven, bu uğurda her şeyini feda eden insanlar yetişmiş. Tabii ki e, mesela bunlardan sayacak olursak e, çok değerli ünlü sünnetçimiz Kemal Özkan Bey İstanbul'da kendisi oturmakta. Onun haricinde MİAT e, Genel Başkanımız e, Sayın Yunus Aktaş Bey e, yine bunlar arasında, Erdal Oğuz Bey bunlar arasında, Ahmet Çokyaşar Bey, Mehmet Çokyaşar Bey, İbrahim Çokyaşar Bey e, ve bunlar gibi İlyas Erdoğan, Hakkı Tunç, e, Sami Erdem, yani şu anda aklıma gelmeyen birçok isim, e, özellikle de Adana'da e, Zaimoğulları, Başar Kimya'nın sahibi e, Sayın Abdurrahman Başar Beyler gibi birçok e, hakikaten Türkiye'de tanınmış, bilinmiş iş adamlarımız Darende'de doğmuş, yetişmiş ve o bölgede Somuncu Baba'nın diyarında e, onlardan almış oldukları dua ile e, memleketin dört bir tarafına yayılmışlar ve bereketli, e, hayırlı kazançlar elde etmişler. Hakikaten vakfımızın ve vakıf kurucumuz e, başta Osman Hulusi Efendi olmak üzere ve şu anda genel başkanlığını yapan başta Vakıf Genel Başkanımız Hamit Hamidettin Ateş Bey Efendi'nin hakikaten çok özverili bir çalışması, gayreti, desteğiyle e, Darendemiz e, ihya ve imar oldu. E, maddi manevi hakikaten e, kalkındı bu vesileyle.
Darende'nin ilçe merkezi nüfusu on dört bin. Darende'nin toplam nüfusu ise yetmiş bin civarında. Kışın az olan nüfus, yaz aylarında memleketine tatil için dönenlerle yüz bin lira aşıyor. Yaz döneminde Darende aynı zamanda çeşitli festivalleriyle de gündeme geliyor. Darende'de Haziran ayındaki şenliklerin yanı sıra her yıl otuz Ağustos Zafer Bayramı onuruna geleneksel yağlı güreşler yapılıyor. Bu festival kapsamında ayrıca dünyaca ünlü Darende kökenli sünnetçi Kemal Özkan'ın da destek ve katılımlarıyla sünnet şölenleri düzenleniyor.
Tarih boyunca ilim merkezi olan Darende, bugün de aynı ünvanını sürdürüyor. İlçe nüfusunun okuma yazma oranı çok yüksek. İlçede sosyal hayatın hızla bir gelişim ve değişim göstermesinde en büyük etkense eğitim. Darendeliler dört elle sarılıyorlar eğitime. Resmi okulların yanında ilçede son yıllarda eğitime başlayan özel okullar eğitim kalitesi bakımından dikkat çekiyorlar. Önemli bir turizm potansiyelini içinde barındıran Darende, dışarıdan gelenleri en iyi şekilde misafir etmek için sürekli kendini yeniliyor. Anadolu insanının misafirperverliği burada bir başka gösteriyor kendini. Öğretmen evinin yanındaki lüks oteliyle de Darende bir turizm merkezi olmanın adımlarını atıyor. Triandafil Otel iki bin dörtte hizmete girmiş. Gelen misafirlerine beş yıldızlı bir konfor sunmayı amaçlayan otel, konum itibariyle İpek Yolu üzerinde bulunuyor. doksan yatak kapasiteli otelde kapalı yüzme havuzu, spor salonu, sauna, buhar odası bulunuyor. Ayrıca otelin konferans ve toplantı salonları yöre için önemli bir eksikliği gideriyor. Triandafil Otel'in dikkat çeken bir özelliği de mutfağı. Usta aşçılar tarafından hazırlanan bölge ve dünya mutfağından örnek yemekler konukların damak zevkine sunuluyor. Darendeliler geçtiğimiz yıl iki yüz bine yakın yerli ve yabancı turist ağırlamışlar. Darendeliler bu sayıyı daha da artırmakta kararlılar. Anlatmakla anlaşılmayacak ancak yaşanılarak anlaşılacak bir yer Darende. Ve Darendeliler Eko Pazar aracılığıyla herkesi güzel ülkemizin bu cennet köşesini gezmeye, iş adamlarını ise yatırıma davet ediyorlar.